A ampul binde 3 oranında retinol içermekte. Binde 3 oranındaki retinolün binde 2'si lipozom teknolojisiyle kapsüllenmiş, dolayısıyla özellikle ısı ve ışıktan kolaylıkla etkilenebilen retinolün aktif bir şekilde hedef dokuya ulaşması sağlanmış. Bununla birlikte serbest formda kalan binde 1'i de hücre yenilenmesi konusunda bize destek oluyor. Retinolün kararsız bir molekül olması ve çok hızlı bir şekilde bozunabilme özelliğini ortadan kaldırmak için lipozom teknolojisinin yanında ürünün içerisinde C ve E vitaminleri var. %2 C vitamini hem retinolü korur hem de aynı zamanda antioksidan etkisi sayesinde cilt yaşlanmasına sebep olan faktörlerin azaltılmasına yardımcı olur. Cildin oksidasyonla başa çıkmasını destekler. Ayrıca yine E vitamini güçlü bir antioksidandır ve cilt yaşlanmasıyla mücadele etmek için serbest radikalleri nötralize etmeye yardımcı olur. A ampul içerisindeki retinol sayesinde kolajen ve elastin desteği sağlar. Bunun yanında bu desteğin güçlendirilmesine yer çekimi karşıtı kompleks dediğimiz bir bileşen yardımcı olur. Bu bileşenin içerisinde aslan ayağı ve citronella ismi verilen iki tane bitki ekstresi mevcuttur. Bu bitki ekstreleri özellikle kolajen 1 ve 4'ün üretimine destek olur. Aynı zamanda deri altı yağ dokusunun rezervlerini arttırarak ciltteki çökmeleri engellemeyi destekler. Ayrıca ürünün içerisinde bulunan matriksil olarak da bilinen palmitol tetrapeptit 7, cildin inflamatuar süreçlerini baskılar ve yaşlanmaya sebep olan faktörleri sınırlamaya yardımcı olur. Retinolün görevleri nelerdir? Kolajen ve elastin üretiminin desteklenmesini sağlar, fotokorumaya yardımcı olur, hücre yenilenmesi ve farklılaşmasını uyarır, keratinosit ve fibroblastların üretimini destekler. Ampul A lift kimler için kullanılabilir? Retinolün yenileyici gücü, diğer içeriklerin kolajen ve elastin destekleyici etkileri sayesinde aslında cildi pürüzlü görünen, kırışıklıklardan şikayetçi olan, belki akne ya da akne sonrası izleri bulunan herkes bu ürünü kullanabilir. Ampul A lift %89 oranında doğal içerik barındırmaktadır. Hassas ciltlerin kullanımına uygundur ve fotosensitif değildir. Yani ışık karşısında cildiniz duyarlılaşmaz. Bununla birlikte yine de retinolün akşamları kullanılması tercih edilmektedir ve gündüzleri mutlaka bir güneş koruyucuyla desteklenmesi istenmektedir. Temizlenmiş cilde maksimum 6 damla kadar ürünü avucunuzun içerisine alıp ısıtarak tüm yüz, boyun ve dekolte kısmına uygulamanız yeterlidir.